Şimdi e, Gökay'ı soruyorsunuz. Gökay'ın şu anda e, iki tane çekimi var. Hatta üç tane çekimi var. Bu akşam da bu akşam da bir e, şey sunacak, bir e, tören sunacak.
Üç tane, üç tane, üç tane.
O yüzden bugün Gökay yok. Başak zaten e, raporlu ya da hasta.
Yani burada olduğunu söyleyelim, üst katta olduğunu söyleyelim.
Evet, üst katımızda şu anda
Ya Gökay yoksa aramızda
Belki ara fırsat bulursa
çekim yapıyor.
biraz önce buradaydı, yanımızdaydı.
girebilir.
Evet.
Fırsat olursa gel, gelip girebilir.
Peki başka konuya geçelim.
Abi abi.
Arkadaşlar, e, Aleyna Tilki'yi özlediniz mi?
Deli misin ya? Biz onsuz yapamayız abi ya.
Nasıl özleyeceğim? Her gün Instagram'da, her gün don külah, sütyen, tuvalet,
Özlemediniz.
Özletmeye fırsat kalmıyor ki.
banyo her gün paylaşıyor. Nasıl özleyeceğim?
Ya bir de şimdi
Araya bir zaman koymuyor ki özlemeyelim.
Özle, özlemek istiyoruz ama yani
ya yani bir şey
Özletmiyor, özletmiyor.
ülkece özle, özleme, özlemek istiyoruz ama
soracağım ama Aleyna'nın keşfedilmedik yeri kaldı mı?
Yok, özletmiyor. Yok.
Kalmadı değil mi?
Yok.
yok.
Yok mu?
Yok.
Yani var da yok.
Vardı, orayı göstermedim.
Yani belgesel, zaten Aleyna belgesel tadında izliyoruz biz.
Evet, aynen.
Arkadaşlar şu Aleyna Tilki'nin banyodaki görüntülerini verin ekrana.
Banyoya kadar girdin sen.
Şimdi e, bir süre önce Aleyna Tilki ses telleri yırtıldığı için bir süre şarkı söyleyemeyeceğini açıkladı. E, sosyal medya paylaşımlarda da bu konuşulmaya başlandı. Attığı her adımda adından söz ettiren ünlü popçu, ünlü popçu, bakın ibare bu artık. Yani yakında bu kendine bir tane e, star kelimesi ekler. Hani megastar, diva, osu, süperstar falan. <clears throat> Ne olur sizce? Ne olabilir?
Ama ünlü popçuyu yazan, o paylaşımı yapanlar kendi yazmıyor onu.
Tabii onu o paylaşım yapan tabii yani.
Yani kendilerine bir ünvan koymuyorlar.
Yok yok yani biz medya olarak hazırlıyoruz ya.
E tabii şöyle var, daha henüz bulamadılar bir şey aslında.
Genç star mı?
Bulsalar çoktan yaparlardı.
Genç star, genç star.
Seksi star oldu, seksi popçu oldu, ünlü <laughs> popçu oldu. O ünlü daha çok tutuyor. Ünlü türkücü, ünlü şeyci. Ee, yani illa ünlü, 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 ünlü olmuyor işte.
Peki onun başına ünlü koymasan ne oluyor?
O zaman olmuyor.
Kaldırdık ünlüyü.
O zaman olmuyor.
Şimdi biz burada Aleyna Tilki diye konuşuyoruz ya.
O sıradan oluyor o zaman.
Aleyna Tilki olunca ne oluyor?
Olmaz. Ya bir şey söyleyeyim sana daha güzel. En son sunduğum geceyle ilgili haber yapmışlar. Ünlü sunucu diye geçiyor ya. Ya dedim Allah çocuklar Allah aşkına bültene siz yazdıysanız kaldırın bunu. Yok abi dedi, biz yazmadık. Öyle yazmışlar. O ünlüyü herkesin bir başına koyuyorlar öyle.
Koyuyorlar. Ha, sanatçı, sanatçı e,
Saçma yani. Sanatçı
Ya o
ünlü
sanatçı abi ya.
zaman bir dakika biz Aleyna'ya bir isim koyalım.
sayın diyor mesela.
Ne koyalım? Ama bırak be.
Buradan gitsin, buradan çıksın şey.
Biz boş ver Allah aşkına. Kuyuya taşı biz atmayalım. Başımıza kalır. Siz yaptınız derler sonra.
Vallahi derler.
Derler mi?
Bu şeye de inanmıyorum ben. Ses tellerine inanmıyorum çünkü aslını biliyorum.
Niye?
Söyle abi, haber abi,
Aa, bir dakika
Evet.
haber abi, haber abi.
az sonra değil. Az sonra yaptık tamam.
Haber abi, bomba
Aa.
Az sonra.
abi.
Tamam. Ee, bir de arkadaşlar şu Aleyna'nın bir kıyafeti vardı. Onu da getirseniz ekrana. Gülşen'in kıyafetine benzer kıyafet. Bakın bir...
Ya ben buna şaşırdım, çok şaşırdım. Aynı kıyafeti giymiş. Yani bu bu kadar meşhur bir kıyafeti alıp aynısını.
Ama e, Gülşen, Gülşen öyle giymemişti. Gülşen tamam bak.
Aynı, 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 her şey aynı bak.
Olur mu? Altı kapalı kızın. Bak Gülşen de kapalı.
Gülşen'inkinin altı transparan.
Tamam da bu bir, bir tek eline bu etol gibi bir şey almış.
Transparan mı?
Ama üst, yani üst aynı.
Ötekinde kilot gözüküyor.
Ötekisinde evet kilo gözüküyor. Ama burada hemen hemen, burada, burada bakarsanız dikkat ederseniz
Yani hayır,
Abi üste
altında.
Gülşen'dekinde değil.
baksanıza aynı.
Büstiyer denilen ya da sütyen denilen ya da neyse aynı, birebir aynı.
Her şey aynı. Doğru söylüyorsun.
Arkadaşlar bu masada biz e, Aleyna'ya bir isim koymak zorundayız.
Tek. Bence de.
Sorumluluk gereği.
Senin aklında bir şey var, hadi çıkar şunu dilinden.
Kesin diyorsun ya. İlla, illa bunu yapalım diyorsun yani.
Sen çıkar, sende var. Bak çıkar
Çıkar çıkar var
Hayır, ne bileyim,
sen.
var.
Var
Var
hani biraz
var var.
bir şey sende.
önce dedi ya, seksi star dedi ya.
He.
<laughs> Ya şimdi böyle.
Var sende bir şey. Var bir şey var. Bir dilinin altında bir şey var.
Peki sen asıl şeyi söyle bakalım. Neymiş gerekçesi? Ses, ses telleri yırtılmadı mı?
Az sonra. <laughs> Yırtılmadı.
E girdik konuya artık. Bu konuyu konuşuyoruz.
Yırtılmadı. Ses telleri yırtılmadı. Efendim şimdi bu e, duyumlarıma göre Aleyna Tilki yılbaşı için bir yerle anlaşma yapıyor. Avansını da alıyor.
Güzel.
Oo, avans rakam belli mi?
Yani önemli değil. Yani üç yüz lira, beş yüz lira hiç önemli değil ama o avans alınıyor. Sonra Aleyna haldır haldır orkestra kurmaya çalışıyor ve orkestra bulamıyor kendine.
Aleyna Tilki.
Evet.
Star, starımız Aleyna Tilki.
Yılbaşı gecesi için, yılbaşı gecesi için
E onun kendi orkestrası yok mu zaten?
ama işte iş yok diye çocuklar dağılıyor.
Adamlar başka işe.
Tabii ya herkes
Yani her biri bir yere bir, bir işe gidiyor. Yani tek bir orkestra olarak değil ama bireysel olarak dağılıyorlar ve Aleyna orkestra bulamıyor ve e, mecburen e, aldığı avansı iade etmek zorunda kalıyor. Ve ondan sonra tabii de bu da bazı çevrenin söyleyemem ama yani bir, bir mekandan.
Yer neresi peki?
Bir mekandan.
İstanbul'da mı, İstanbul dışı mı?
İstanbul'da, İstanbul'da.
adı bir mekan zaten o bahsettiğim.
Ne kadar parası ne kadar?
Vallahi o, ben onu onu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ama avans alıyor yani.
Hayır, Aleyna'nın mesela yılbaşı ücreti neydi tahminen?
O bilmiyorum. Sormadım.
altı yüz yedi yüz.
Açıkçası sormadım. Yani ayrıca da önemli olan bu burada burada şu anda onun alacağı para değil,
Peki Nurcan abi sana
Tabii parayı konuşmuyoruz değil mi?
sahneye çıkamaması ve bunun için e, ses tellerini ön plana sürmesi.
Peki bu bir yalan değil mi? Yani açıkladığı ses
E,
Yalan tabii.
teli olayı bir yalan değil mi bu?
şimdi
Eğer ses telleri gerçekten yırtılmadıysa yalan.
Şimdi İnsanlara bunu sağlığıyla ilgili yalan söylemesi iyi bir şey, yani iyi bir şey mi sen?
yırtılmadı yalan. Tabii. Tabii.
Bu yalan o zaman.
şimdi Ale, Aleyna'nın, Ediz'in, Mustafa Sandal'ın, işte ee, Ofaman Nalan'ın veya Lara'nın hepsinin çalıştıkları sabit müzisyenler var.
Yalan canım, bir şey değil mi?
Aleyna'nın bir kere böyle bir gece için orkestra kuramaması söz konusu olamaz. En kötü, en kötü ihtimali söylüyorum.
Olamaz mı?
En kötü ihtimal. Aleyna iyi bir D J ile yanına da iki parça orkestra elemanı koyar.
Ama o şekilde istenmiyor ki, yılbaşı gecesi yapamaz.
Hayır abi. Abi bak söylüyorum.
Bu yapmaz onu tabii.
Yılbaşı gecesi yapamaz onu.
Hayır hayır. Çıkışı var bu işin. Aleyna'nın orkestra kuramaması olmaz. Çünkü şöyle bir durum oluşuyor. Sürekli çalışan orkestra elemanları iş geldiğinde diyorlar ki abla bizim yılbaşı akşam bir ekstramız var mı, ben iş alayım mı? Çünkü orkestranın bir şefi var işte,
E bu da al demiş zaten,
Ya
klavyecisi ya da
bulamadı iş.
orada bir şeye düşmüş
gitaristi.
Hepsi dağılmışlar, hepsi gitmişler.
olabilirler.
Tamam, hayır hayır. Eğer tamam.
Hatta bazısı Selda'ya gitmiş, bazısı yurt dışına iş almış.
Şimdi eğer eğer orkestraya ben çalışmayacağım dediyse kendi kendine gol atmış bir kere.
Atmıştı bu.
Evet, muhtemelen öyle bir şey zaten.
Yani o zaman tamam. Yani ben çalışmayacağım yılbaşı akşamı, siz yolunuza bakın. Mesela ben bunu şundan bilirim. İbrahim Bey'e çalan şeyci bile, kavalcı bile İbrahim Bey'in menajeriyle irtibata geçmeden kimseden iş alamaz.
Öncelik hakkı İbrahim Tatlıses'indir. Arar der ki abi hafta sonu bana Elazığ'dan iş geldi. O da der ki gidebilirsin.
Ama Ale, Aleyna böyle bir şey deklare etmiş zaten.
Tamam. Eğer orkestrasına ben çalışmayacağım dediyse
Yani.
Etmiş zaten.
yandı gülüm keten helva, kusura bakmasın.
Tabii.
Tabii tabii tabii.
Yani kendisinin şarkılarını bilen, ona o sahne atmosferini sağlayan adamlar iş alırlar.
Aynen.
Yılbaşı akşamı abi
A,
Bir daha bir yıl,
her
tabii canım, haklılar
yıl,
üç bin lira alan altı bin lira alacak.
hepsi.
tabii ya, yılbaşı anlaşmaları Kasım'da bitti.
Hakan çift
Tabii.
Kasım'da bitti.
maaş alacak çocuklar hepsi.
Tabii.
Bir de kapışan kapışana.
Kasım'da bitti, Kasım'da.
Can, canlı.
Daha erken bile biten var.
Aralık'ta girenler sona
O yüzden
Daha
kalanlar.
kendine gol atmış.
daha erken bile biten var.
Belki Ekim'de biten var yılbaşı biliyorsun.
Ya bir dakika bir
Tabii.
Kasım'da zaten bitti bitti.
dakika ama sen şimdi bir şey dedin. Evet. Finalde ne yani söylemek istiyorsun?
Finalde şunu yapabilir. Der ki ben bu sene konsept yapıyorum kendime. Bir ara yaptılar ya mesela Gülşen Ozan'la, Ozan'la çıkıyordu. Orkestra orkestra yok. Kocası çıkıyordu arka tarafa. Datları yerleştiriyordu. Önceden dört şarkı çalıyordu. Bir ara Kenan'la gene şey yaptı. Ozan Doğulu yaptılar. Ozan Doğulu çıkıyordu, çalıyordu. Sonra datı takıyorlardı. Altyapılar full hazır. Ozan üstüne D J çakıyordu. Ön tarafta canlı şarkısını okuyup çıkıyordu. Almaz yüz elli iki yüz lira da yüz liraya çıkar. Ama D J performansıyla çıkar.
Şimdi o Aleyna için çok geçerli değil. Niye biliyor musun? Gülşen bunu yapıyor ama Gülşen'in bilinen ve meşhur olmuş bir sürü şarkısı var.
Kendi besteleri bir de yani.
Kendi besteleri.
Tabii kendi besteleri bir de.
Aleyna ne söylüyorsun?
Gülşen bunu yapabilir.
Ya kendi besteleri bir de abi.
Yani Gülşen bu dediğini yapabilir ama Aleyna'nın bu, bu, böyle bir şey yapması için en az beş tane altı tane patlamış, marş olmuş, herkesin dilinde
Yok.
İş, iş, iş
marş olmuş
İki tane var.
Kıbrıs,
İki
şarkısı olması lazım.
iş
tane var abi.
Bir tane
Kıbrıs'tan mı gelmiş?
Bir veya iki tane
veya iki tane var.
İş Kıbrıs'tan mı gelmiş?
var.
Yok ya, İstanbul.
İstanbul için mi?
İstanbul, İstanbul. İstanbul.
Kıbrıs çok ağır sanatçı almış yılbaşında ya bu sefer. Kıbrıs yılbaşında çok daha daha da ağır almış bu sefer.
Ya, ko, ko, ya ko, Kon, Concord Tarkan'la işi bitirmiş ya.
yüz doksan sanatçı, sanatçıların yüzde doksanını almış ya Kıbrıs.
Full. Kon, kon, zaten Hakan ekmek orada.
Şeyde
İstanbul'da çalışacak mekan sayısı dört. Yani kurtarmaz İstanbul'daki bütçeler.
O bayağı
İbrahim Tatlıses de e, Belarus'ta e, İbo Show'u çekiyor.
Oralar kurtarır abi.
Ya İzelcan'dan, İzel Ercan'dan tutun e, Bel, Belarus'a gidiyorlar.
Coşkun Sabah filan bile Kıbrıs zaten ya. Tabii tabii İzel Ercan hepsi Coşkun Sabah filan hepsi ya.
Belarus'ta şey çekecekler.
Hem
En az
Ha Belarus.
yılbaşı yapacaklar.
on sanatçı.
Ha Belarus, on, evet on sanatçıyla da Belarus var.
Öyle abi.
Onlara da ekstra para veriyorlar mı?
Tabii.
Katılım parası.
Tabii tabii abi.
Tabii hem hem o hem e, otelde şarkı söyleyecekler hem de şey e, İbo Show çekilecek.
Çift iş, çift iş abi.
İşte o Belarus dediğin kumarhane oteli.
Be
Tabii canım. Be- Belarus'ta otel. İbrahim'in daha önce gittiği, Mehmet Ali Erbil'in daha önce gittiği.
Televizyon programı var. Televizyon kanalı da çekecek. Televizyon programı da çekecekler.
İşte İbo Show'u çekecekler.
Ha. Ha İbo Show'u çekecek bir de hem onu çekecekler hem de şey var.
E o sıkıntılı olmaz mı ya?
İbo Show aslında bu, bu yıl başında gene kimse bilmiyor, onu da söyleyeyim.
Peki bir dakika, televizyonda sıkıntılı olmaz mı?
Star Televizyonu'nda.
Yani aynı kanalda devam edecekler.
Star'la anlaştı.
Yılbaşı akşamı çekiyorlar.
Yılbaşı akşamı çekiyor. Daha önceden çekecekler ama İbo Show'u canlı olarak e, Belarus'ta çekecekler.
Yani televizyonda sıkıntılı olmaz mı ya?
İbo Show zaten çekildi Tayyar bant olarak
Neden?
Yani armalar,
yılbaşı. Şey çekildi bitti o.
Yok yok. Yeni yılbaşında orada olacaklar.
amblemler.
Belarus'ta olacak abi.
Belarus'ta olacaklar.
Şöyle abi, içeri,
Star çekti diyorum bandı.
Ha Star Star'ınki çekildi evet.
içeriği göstermiyorlar ya, kasinoyu göstermedikleri için arka tarafa da şey girmez.
Yok çekilmedi daha, çekilecek. Şey çekiyor bizim Sevil çekiyor.
Sevil çekiyor.
Logo mogo falan koymaz kasino kendi ismini. O yüzden bir sıkıntı çıkmaz. Onları baştan söylüyorlar.
Tabii tabii.
Onlar ne yapıyorlar biliyor musun? Bu televizyon çekiminde otel müşterisi de orada yiyip içtiği için zaten otel bir eğlence sunup işi kurtarıyor.
Orada yiyip içecek. Tabii. Bir sürü sanatçı getirecek. Tabii.
Evet.
E, te...
Yani çok aslında şey bir alışveriş bu. Akıllıca bir alışveriş, akıllıca bir ticaret.
Tabii canım.
O kadar sanatçıyı otel getirmiş
Tabii abi.
Bir taşla iki, birkaçla birkaç kuş vuruyorsun.
oluyor. Tabii, tabii, tabii. O kadar sanatçıyı otel getirmiş oluyor.
Tabii tabii doğru söylüyorsun.
Ee, İbo Show içinde e, mekan belli.
Prodüksiyonu kim bilir ne kadardır değil mi?
E, tabii, hayır ama işte otel olduğu için e, çok düşüyor tabii.
Hayır, o, otel işi, otelin katlandığı anlamda söylüyorum.
Tabii Belarus da bir kumar cenneti biliyorsun haliyle.
Tabii. Tabii.
Yani hep amaçlar belli.
Mehmet Ali Erbil oraya çok sık gidiyor. İbrahim Tatlıses gidiyor, gitmişti daha önceden biliyorsunuz birkaç defa.
Mehmet Ali hala gidiyor mu oraya?
Gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Hatta or- oranın e, ilk sahneyi orada yaptı o biliyorsun hastalığından sonra.
Hatta Kıbrıs'a gitmiyor artık Mehmet Ali hatta.
Mehmet Ali hayır hayır şey or- orada bir kızla zaten P- P- P R'cı bir kızla aşk yaşıyor falan diye haber yapıldı biliyorsunuz.
Hatta Kıbrıs'a gitmiyor. Artık oraya gidiyor yani. O P R o ya.
Şimdi
P R'dı işte.
P R ya. P R işi.
P R'dı.
Kıbrıs'ta
P R işi.
Reklam çalışmasıydı yani.
Kıbrıs'ta şey sonrası, pandemi sonrası e, kasino işletmecileri bir araya gelerek bir karar aldılar. Artık e, Türkiye'den e, sanatçılara çok yüksek ücretler ödenmeden otellerin verebileceği fiyatları kabul etmedikleri sürece sanatçı almayacaklar. Bunu prensip anlaşması yaptılar.
Bu kuralı yılbaşında yıktılar demek.
Bayram ve yok bayram ve yılbaşı hariç.
Yok.
Onun dışında hafta sonları hani gece yapıyor ya, oralardaki rakamları yükseltmeden otellerin verebileceği standartlarda paraları kabul ederlerse iş yapacaklar.
Ha ha tamam anladım.
Aksi takdirde hani her hafta sonu o, o rekabeti koy.
Bu konuda rekabet etmeyecekler yani.
Mehmet Ali'nin zaten gittiği bir tane otel vardı. Rox'a gidiyordu.
Tamam o da Ertan abi vefat etti.
Rox'un sahibi de rahmetli oldu.
Vefat etti.
Oğlu bu işlere girmiyor. Mehmet Ali'ye eskisi kadar yüz vermiyor hani kumar için. Mehmet Ali çünkü eskiden Ertan amca sağ iken otel benimdi, yok yerinde ortaktı bilmem ne falan diyordu. Şimdi o hikaye bitti. Yani alıyorlar ama hani Mehmet Ali'ye endeksli, Serdar'a endeksli bir şey değil.
Sanatçılar alıyorlar Rox'u.
Bütün oteller kendi işi ve şuna da anlaştılar mesela. Eskiden işte e, Mehmet Ali sadece Rox'undu mesela. Şimdi o hikaye kalktı. Alma.
Soner Olgun sadece Merit'indi mesela.
Ha, Merit'te şöyle ama Merit'te çıkmıyordu Soner. Merit'in içinde bir kulübü işletiyorlardı. Öyle yapıyordu ona. Kasinoda müşterilerini gönderiyordu. Şimdi herkes herkesi alabilecek. Yani kimse kimseye dayalı değil. Hani orada çıktı olmaz, burada çıktı olmaz yok. Yılbaşı akşamları şey hariç, bayramlar hariç. Zaten çok sarsıldılar. Yani Kıbrıs bir buçuk yıl hayatlarında ilk defa iki sezonu sıfır geçirdiler.
Çok ciddi anlamda büyük zarara uğradılar.
Bu pandemiden dolayı.
O yüzden şimdi e, anlaşmaları şu. Nurcan'a da iki yüz elli, Hakan'a duruma göre üç yüz işte ötekine bilmem ne. O eskisi kalktı böyle birler, bir buçuklar falan bilmem ne hikayeleri. Bitti o hikayeler.
Burada Şimdi, Yasemin diye bir kız var.
Nerede?
Geri zekalı. Abe geri zekalı. <laughs> Ulan ben kırk dört yıllık gazetecilik yapıyorum. Haber veriyorum burada. Sen inansan ne olur, inanmasan ne olur?
Kim o?
Abe geri zekalı. Ne bileyim Yasemin diye biri yazmış ya. Abe geri zekalı.
Bu babayı kızdırıyor.
Ulan kırk dört yıllık gazeteciyim ben. Burada haber veriyorum. Yok inandı, ben Nurcan Sabur'a inanmıyorum.
Onların işte anlamadığı bu zaten.
Ha, hayır, inanmıyorsan seyretme o zaman kardeşim. Ne seyrediyorsun?
<laughs> Nurcan sakin ol ya.
Ya ama hayır, hayret bir şey ya. Hayır, insanı e, haber veriyorsun, demoralize ediyorlar.
İşte sen de o inansın diye söylemiyorsun ki haber olduğu için
Peki.
O kadar haber olduğu için söylüyorum yani.
söylüyorsun. O kadar abi ya. Aman. Yani
Peki şu görüntüyü bir daha verseniz arkadaşlar. Evet. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bu nereye evrilecek bu kız? Yani Gülşen'in, Gülşen şu anda çok aktif değil piyasada.
Zaten zaten şu anda e, yasaklı Gülşen.
şimdi masa...
<laughs> Yani kendi kendi söylüyor.
Tabii.
Diyor ki ben yılbaşına kadar sahneye çıkmayacağım diyor ama ona söylediler. Dediler ki yılbaşına kadar sesini çıkarma, bir müddet uzaklaş piyasadan. Biz de senin ev hapsini kaldıralım dediler. Net bu, bu kadar basit.
Yılbaşına çıkacak mı? Çıkıyor yılbaşına.
İşte hayır, yılbaşına kadar çıkmıyor.
Ya o pazarlıkları kim
Bütün işlerini iptal etti ya.
elli tane.
yapıyor Nurcan?
elli tane.
elli tane işini iptal etti kadın.
elli tane iş iptal oldu. Büyük para ha.
Nurcan, o pazarlıkları kim yapıyor?
ellisini hesaplasanıza parayı.
Herhalde.
O
Abi ama
Büyük para.
pazarlıkları kim yapıyor, nasıl yapıyor?
ihtiyacı yok ki.
Neleri?
O pazarlıkları kim yapıyor, nasıl yapıyor?
Abi o pazarlıklar menajeriyle, yani o, o nasıl pazarlık da değil bu. Deklare ediyorlar. Biz bunu kaldıracağız ama yılbaşına kadar çıkmayacaksın diyorlar.
Abi şimdi bu çok iddialı bir laf bu söylediği.
E iddialı ama iddialı öyle.
Ama öyle öyle bir şey olmaz abi. Devlet hiç kimse otur, oturup da de, devlet de, de,
İddialı ve yanlış. İddialı ve yanlış bence.
Yanlış tabii, yanlış
Yanlış.
de, de,
tabii. Yanlış,
Ya
devlet oturup da
yer, yerden köye kadar yanlış.
yanlış olduğu belli de ama yani şimdi dediği
Yanlış yani.
de,
doğru şeyin, Tayyar'ın.
Sen böyle bir stara,
Ya,
devlet oturup da Gülşen'le bu pazarlığı
sanatçıya çıkma kardeşim.
Abi Bülent Ersoy yıllarca
yapmaz ya.
ya bizim, bir dakika, bizim
sahneye çıkmadı.
Tabii tabii.
tam
Elinde bir yazılı belge mi vardı?
Vardı.
Nurcan.
Yoktu.
Mahkeme kararı vardı, olur mu?
Yok yok yok, hayır.
Hayır, olur mu? on iki Eylül dönemi Kenan Evren'in aldırttığı resmi yasağı vardı. Sürgüne
Ben bunu bilmiyorum.
Hayır abi, hiç, hiç öyle bir yasak yoktu.
bile resmi gitti.
Ben Bülent Ersoy'un hayatını yazdım.
Olur mu abi?
Nevzat Ayaz'ın Fahrettin Aslan da çıkmıyor diye Nevzat Ayaz'ın İstanbul Valiliğinden, İstanbul Valisiyken İstanbul Valiliğinden yolladığı bir haberdir bu. Hiçbir yerde çıkmayacak diye.
Bak abi şimdi bu bir...
Bir, bir yazılı kağıt yok yani.
Abi bak.
Bülent Ersoy'da da yok böyle bir kağıt.
Şimdi bak bu bir şehrin mülki amirinin o dönem İstanbul'a sahip olan gazinocuya teklifi diyor ki çıkartma.
Aynen böyle.
Bitti. Şimdi bunu sen bana diyorsun ki Tayyar Hakan'la ilgili hiçbir haber yapma diyorsun. Bu ayrı bir şey. Gülşen'in biz senin ev hapsini kaldırırız. Hapsi veren devlet, yasa. Yani adalet.
Yasa dediğim bir tane hakim orada abi.
Abi tamam da hakim sonuçta Adalet Bakanlığı'na bağlı kanunu
Ya şimdi Ekrem, Ekrem İmamoğlu olayına gelelim.
Bir dakika,
işleten biri abi.
yüz tane hakimin doksan dokuzu, hatta ee,
hakim dediyse
kendi hakimler e, kurulu başkanı bile bu, bu kararı tartışmak lazım diyorlar. Yani şimdi e, neticede bir tane hakim karar veriyor.
Abi o zaman bak. Canım abim tamam da.
Yani o yasağı kaldıran bir
Bir savcı, bir
Burada ben de ben de
hakim.
savcı, bir hakim.
biraz
Abi tamam bir, bir savcı bir hakim ama bunlar akşam sabahleyin evden çıkarken hanım Gülşen gelecek bugün, hanım da aman o zilliye ceza ver.
Bir savcı bir hakim.
Bu şey abi kanun denilen bir şey var. Ya hakimler yüksek, savcılar yüksek oluyor ki.
Abi işte o kanunu yazamadıkları için, yazamadıkları için
Tamam o o
Kendi aralarında da, kendi
toplumun belki de belki de
arkadaşlar
aralarında da
toplumu memnun etmek için
abi bak
arkadaşlar şimdi bakın bir dakika
yasayı
o o şekilde o şekilde ya Gülşen'e bir telkin yoluyla olacak bir hikaye değil.
Bülent Ersoy
Gülşen'in zaten ev
olmuş işte.
oldu işte abi.
hap Gülşen'in ev hapsinin verilmesinin bak bu şöyle bir şeydir. Mesela şeyin e, ölü Özge Ulusoy'un babası bir trafik kazası geçirdi. Allah rahmetler içinde yatırsın. Ve ölümlü bir trafik kazası. yirmi yaşında bir kardeşimiz kazayı yapan genç bir öğrenci şu an hapiste. Şimdi verilmiş bir karar yok. Hapiste olmasının sebebi yarın öbür gün kazaya sebebiyet veren ve ölümlü kazaya karışan birinin başına bir şey gelmesin diye ön tedbirdir bu ilk mahkemeye kadar.
Zaten bir şey söyleyeyim. Zaten ölüm ölüm varsa trafik kazasında teamüldür bu.
Tamam. Ama te, bak te,
Bu teamüldür.
arkadaşlar
tedbirlidir.
Mutlaka direkt hapse koyuyorlar zaten.
Gülşen'e verilen, Gülşen'e verilen karar da halk tarafından kamuoyunda oluşan meselenin tepkisel anlamda geriye dönmemesidir. Gülşen, tamam Gülşen ve Haluk da şuna karar aldılar.
E aynı şeyi söylüyorum.
Yarın öbür gün bir konser alanında bu çoğunlaşan tepki konserde bir sıkıntı yaratırsa zaten karara bağlanmamış bir dava var.
tedbirdir diyorsun.
Sıkıntı çıkartabilir Gülşen açısından. Oturdular, bir ticari iş yaptılar. Abla şu tarihe kadar çıkmayalım. Mahkeme tarihi şu gün çünkü. Yani bu ön tedbirdir. Yaptıkları çok doğru bir hareket Haluk'la Gülşen'inki. Çünkü ilk çıkacağı ne oldu? Ne dedim size Hadise konserinde? Bakın bugün Kadıköy'de neler olacak dedim. Yüzük atmadan tut, şarkının giderine kadar elli tane başlık çıktı bir konserden, iki saatlik konserden. Halbuki kadın o şarkıları zaten konserinde, bir önceki, ondan önceki konserde de okuyordu. Ama o gece o şarkılar kıymete bindi. Parmaktaki yüzük atıldı meselesi çıktı. Gülşen de eğer bir sahneye çıksaydı, Gülşen'e destek verenler, İmam Hatiplere karşı olanlar bu mesajı. Abi konser alanı siyasi miting alanına dönecekti. Belki de Gülşen daha da ciddi, tabii başka şeylerle karşılaşırsın.
Başı derde girecek. Tabii tabii. Yok yok ben katılıyorum.
Şimdi şimdi sonuç aynı. Sonuç toplumda bir infial yaratmamak. Doğru mu?
Kamuoyunu zedelememek adına.
Heh. Şimdi ayrıldığımız, seninle ayrıldığımız nokta burada hem hemfikiriz. Ama ayrıldığımız nokta bu kendi kararları değildi. Buna, buna, bunlara deklare edildi diyorum ben.
Nurcan bak Nurcan şöyle şöyle düzeltelim.
Aynı sebepten dolayı. Senin söylediğin sebepten dolayı.
Nurcan
Kendisi kendilerine deklare edildi bu.
bak şöyle
Yani onu onu kendileri
Abi,
bence
düşünme...
abi bu bir duyum mu? Senin kişisel kanaatin mi?
yani Aa.
Duyum tabii ki. Duyum tabii ki.
E, duyumsa o zaman acayip bir şey.
Duyum tabii ki. Tabii acayip bir şey. Yani evet. Aynı aynı işte Bülent Ersoy örneğini, örneğini verdim ya.
Abi Bülent Ersoy örneğinde bak şöyle
Sonra hiç kimse üstlenmedi bunu.
Ama bu senin duyum, ben
Nurcan, Bülent
Sonra ne?
duyum doğru değil.
Ersoy olayında şöyle bir şey vardı. Bülent Ersoy asla ve kata ne sahneye çıkabiliyordu ne de birisi çıkartabiliyordu onu.
Tabii.
Yasaklıydı abi ya.
Oturuyordu masaya.
Yasaklıydı.
Masaya da bir tane mikrofon koyuyordu. Buradan kendi kendine bağırıyordu.
Sonra, sonra hiç kimse bu karara sahip çıkmadı biliyorsunuz değil mi?
Kız sıkıysa kendi çıksın. Abi bir kere oradaki oradaki kaymakama sorarlardı.
Hiç kimse ama. Yo, Fahrettin Aslan'a sordular, yok benim hiç ilgim yok dedi.
Nurcan, Nurcan oradaki oradaki kaymakama hesap sorarlardı.
Nevzat Ayaz'a sordular yaşarken, aa benimle ne alakası var dedi.
Oradaki belediye başkanına hesap sorarlardı.
Abicim, o yazılmış bir karar yoktu zaten ortada.
Oradaki işletmeciye hesap sorarlardı o zamanlar.
Gülşen abi yazılmış bir karar yok diyor.
Yani yazılmış bir karar yoktu.
Ama benim Gülşen'le ilgili duyumum da abi, Gülşen ve menajeri ve eşinin üçünün bir arada aldığı stratejik bir karar diye duydum ben.
Ben de öyle biliyorum.
Yani benim duyduğumu söylüyorum.
Yarın öbür gün başımıza
Duyumu, duyumu
Bence
sıkıntı olacak bir eylem
hayır.
bence bu
olmasın.
Eşi de dahil, Ozan Çolakoğlu da dahil.
daha mantıklı. Bu daha mantıklı.
Dedi ki herhangi bir konserlerde herhangi bir e, fiale yer vermemek adına dediler ki biz bu işi soğutalım, kendi işlerini soğutmak istediler.
Tabii ki.
Yıl başında çıkalım ondan sonra, çünkü biliyorsunuz Cahide'yi de iptal ettiler.
Bak şimdi kararları
Cahide'de de var bu kız her perşembe.
Ne, kaç tane iş iptal oldu? Sadece Cahide.
elli tane, tam elli tane.
Ha, ama Cahide'de
Sahide Cahide
elli tane iş iptal oldu.
ama Cahide'de Ocak ayı itibariyle her perşembe yerini alıyor.
sahne alacak.
Bu kadının mahkemesi ne zamandı?
Yani strateji buydu.
Mart'a verdiler galiba.
Mart'a verdiler.
Mart'a verdi.
O zaman Mart'a kadar yok. Doğru mu?
Var canım, çıkıyor işte yılbaşında var.
Yılbaşında çıkıyor canım.
Yılbaşına çıkıyor da yani öyle böyle şey yok.
Hayır, sahne yasağı her şey kalktı abi, bitti, bir şey yok. Yurt dışı yasağı da kalktı, her şey kalktı abi.
Hayır, böyle böyle uzun uzadıya konserler dizisi yok. Sadece bir iki tane tek tek.
iki bin yirmi üçte var.
Yılbaşından sonra alıyor. Al, al, almaya başladılar canım.
iki bin yirmi üçte başlıyorum dedi Haluk.
iki bin yirmi üçte başladılar.
iki bin yirmi iki için geçerliydi.
Aldılar. Yani Ocak ayında kim bilir kaç tane
Çok da normal Hakan ya. Çok
Bence de canım,
konseri var gene.
normal ya.
bence de normal canım.
Tabii.
Çok normal yani.
Ben şeyi dedim zaten, normal ve büyük de bir maddi kay- kaybı da göz, al, göz önüne aldılar.
Tabii normal.
Abi bak bu neyde vardır biliyor musun? Diyelim ki Fenerbahçe ve Beşiktaş transfer mevsiminde biri birinden bir tane futbolcu aldı. Dikkat et, ilk maçta forma giydirmezler biliyor musun? Sebebi nedir?
Tepki.
Tribünün tepkisini çekip de futbolcu demoralize olmasın diye.
Tepki.
Böyle son on dakikaya beş dakikaya bırakırlar. Nabız yoklasınlar diye. Normaldir bu. İşi soğuturlar sonra devam eder. Halbuki ondan önceki maçta çıkar oynar. Ama o maçta seyirci tepkisi yoğunlaşmasın, futbolcunun da saha içi hakimiyeti gitmesin diye böyle bir nabız ölçerler. Sonra yaparlar. Yoksa işin doğasında var bu.
Yok. Bir de bir de hiç bu tarafını ölçmedik. Bunlar bu kararı verirken de, bak bu Savaş abi bu kararı verirken de elli tane konseri iptal etti.
Neyse konuyu tekrar başı.
elli konser ortalama beş yüz ile dört yüz bin T L atıyorum kafadan. Yaparsa yirmi yirmi beş milyon T L'yi de göz önüne alarak bunu
Çöpe attı.
Öyle.
kararı verdiler. Yani anladım ya, bu kadar yani.
Evet.
Hakan işte yüz, yüz milyon zarar etmektense yirmi beş milyon zarar etmek.
Yani öyle bak olaya, öyle bak bak. Bunu tabii tabii.
Yani bu şey gibi korkulu rüya görmektense uykusuz kalmayı tercih edeceksin.
Olayın daha daha büyük boyutu. Nasıl diyor ben iki bin yirmi üçte yapacaklarımda bunu telafi ederim, kazanırım ki e, bence de öyle de olacak.
Konserinde bir aklı evvel elinde pankartla sahneye çıksa, önünde afiş açsa.
Bir anda konserde slogan atmaya başlasalar yandı gülüm keten helva. Ne sahneyi terk
Tabii.
Bir de burada bir şey yapalım.
edebilirsin.
Yazıyorlar. Gülşen'in kocası Ozan Çolakoğlu'nu bilmiyorlar herhalde. Bir onu söyleyelim. Ee, Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük aranjörlerinden biri.
Tarkan'ın aranjörü ya.
Tarkan'ın aranjörü.
Bilmeyen adam var mı Ozan'ı?
Çok geniş birisi demişsiniz. Çok geniş birisi değil. Kendi ikisi de mesleğin içinde olan kişiler. Ve e, eş, o eşinin ne yaptığını biliyor. O da eşinin ne yaptığını biliyor. Her şey normal. Her şey bir şovdur. Sahnede başlar, sahnede biter. Biz de burada konuştuk kıyafetleri e, aylarca. Ama o sahnede başlayıp sahnede bitiriyor. Özel hayatında bunu kullanmıyor.
Herhalde.
Bizim, biz şunu anlamıyoruz sevgili Aylin.
Hatta pazara gittiği zaman resimleri çıkıyor.
Bu bir <laughs> he, show business.
Kaşkollu, bereli bir kız.
He, şovdur bu. Bu kız da bunu yapıyor. Yani bunu daha bu kadar çok geniş geniş insanlara böyle hakaret etmeyin.
Arkadaşlar Aleyna'nın şimdi
Ozan Çolakoğlu'nu da bir tarayın. Bir bakın Google'a, bir bakın kimdir bu adam diye. Bir bakın, ona göre konuşun.
masada masada bir anket yapacağım. Aleyna bundan sonraki pozlarını nerede versin? Şimdi yat, yatakta verdi, banyoda verdi.
Şimdi banyoda verdi ya. Banyo. Tamam.
Sen fantezi kur bakayım nerede versin?
Nerede versin?
Bir şey söyleyeceğim. Masa, masa, masada dört tane gazeteciyiz.
Su altında versin, su altında.
Evet.
Hayatımız fotoğraf çekmekle, dergi yapmakla ya da işte dergi kapağı ve posterlerine imza atmakla geçti.
Tabii canım.
Bu kızın bu halde olmasının yarı sebebi de biziz.
Değiliz.
Bak.
Bizim zamanımızda bu kız yoktu.
Abi bak bir dakika, hayır hayır.
Başka kızlar vardı.
Niyesini söyleyeyim. Niyesini söyleyeyim. Tabii ki. Niyesini söyleyeyim ama. Şimdi bu kız kendi sosyal medyasını, yani medyasını, dikkatinizi çekiyorum, medyasını bu fotoğraflarla doldurunca biz de yangına körükle giderek buradan besleniyoruz. Şimdi eskiden biz olsaydık, böyle o sosyal medya olmasaydı Aleyna'yı şöyle çekebilmek için menajeriyle günde on defa kavga ederdik.
Tabii.
Biz darmadağın etmiştik.
Dergiye kapak olsun da onun fotoğrafını
Bak ben sana söyleyeyim.
Tabii.
işte şu çeksin de bu fotoğrafçı yapsın. Ya da bize gelmeden Stüdyo Erol zaten çoktan çekmiş.
Tabii.
Her gazete için ayrı konseptte fotoğraf dağıtmış. O yüzden çok görmemek lazım. Yaşına göre ve fiziğinin düzgünlüğüne göre. Aleyna oyunu kuralına, kuralına göre oynuyor. Arz talep meselesi bu iş. Hayranları da besleniyor, medya da besleniyor.
Tabii tabii canım.
Aleyna da, çünkü bir buçuk yıldır şu kavgayı yapıyoruz.
Ya Tayyar, benim sorduğumda diyorum ki bundan sonra nerede çeksin diyorum.
Şarkı yok.
Soru bu.
Abi daha var, yapmadı daha.
Çekmesin demiyoruz.
Orman yapmadık. Mesela daha kış geliyor, karda, karda yapacak.
Or
Bence karda yapabilir abi.
Daha kar var.
ya biz Kilyos sahillerini hatırlarsın değil mi?
Sen deli misin ya?
<laughs>
Ata binebilir.
Ha.
Yok, onu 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 yaptık.
Boğderek gibi. Boğderek gibi.
Hande Ataizi çektik.
Hande
Tamam, Boğderek
Hande
ama olabilir.
gibi yaptı işte. Bo
Be, bilmiyoruz.
Hande Ataizi.
Hande Ataizi onu Boğderek
Ha, yeni yeni versiyon
Boderek değil.
gibi yaptı yani.
Lady Godiva onun ilk
yeni versiyon olabilir.
Ha?
başlangıç Lady Godiva'dır biliyorsun.
Hello gibi ama bir de şey yani.
Ahu Tuğba sahneye çıkıyordu atlaya, mayoyla.
Şey, tabii canım, Aho ayıyla çıktı, atla çıktı.
Caddebostan şey, e, Taksim Maksim'de atla çıktı ya.
Abi Semiramis'e yedinci kata yük asansörüyle arabasını çıkarttı kadın sahneye.
Evet.
Sırf farlarını yaktı, söndürdü ama arabayı sahneye çıkarttı ya.
Tabii. Tabii.
Ahu ayıyla sahneye çıktı.
E Seyhan e, şeyde e, Cadde, Çamlıca'da bir mekanın işlerini yapıyordu. E, Fatih Ürek falan sahneye çıkmıştı o gece. En az yirmi sanatçı vardı. E, Park Night diye bir mekan. E, eşek çıkarttılar abi sahneye şeyle, böyle askıya aldılar <laughs> vinçle. Yemin ediyorum size eşeği çıkarttılar abi, eşeği askıya aldılar böyle. E, dördüncü kata e, eşek çıktı.
İşte arkadaşım eşek.
Vallahi billahi ben Şimdi, haberini yapmıştım o zaman
Barış Manço boşuna yapmamış rahmetli şarkıyı. Arkadaşım eşek.
Bak seyirci diyor ki
Milliyet'te.
He?
Ki düşün Nurcan abi, o zamanlar ki bak o zamanlar sosyal medya yok
canın nerede isterse.
Tabii yokken, tabii.
daha yani o zaman medya patlasın diye. Demek bir de sosyal medyanın olduğu zaman da sınır yok abi.
Tabii. Ya Milliyet'e birinci sayfasına biliyorsun magazin asla girmezdi.
Ya
Hiçbir şekilde girmezdi. Yani Milliyet'e magazinin M'si girmezdi.
sınır yok.
Fakat o haber işte sahneye eşek çıkardılar diye eşeğin havada e, vinçle e, yukarı çıkarkenki resmi Milliyet'in ikinci sayfasından girmişti.
Zeynep Özgün Mimi Hanımcığım veya Zeynep Hanımcığım, Zeynep Aydın. O kadar güzel kızlarımız var. O zaman oralarını buralarını açsınlar diyorsunuz. Hiç sosyal medyaya girmiyorsunuz herhalde. O güzel kızlarımız sizin söylediğiniz o oraları buraları açıyorlar zaten.
Zaten açıyorlar. Bu Savaş İlyas Salman aradı akşam için gelecek ya.
Abi sen bir konuş.
E, onunla bir konuşayım geleyim.
Şimdi burada e,
Yani işte bazı yazı, yazıyorlar ya Tayyar'cığım, işte anlam ve ifadesini ben de çözemiyorum yani.
bir arkadaş da söylüyor. Diyor ki
Bak ötekisi Aylin denen kişi de Ozan Çolakoğlu'nun ne olduğunu biliyormuş otuz beş yıldır.
Ee,
E madem biliyorsun geniş olduğunu ne yazıyorsun?
şimdi <laughs> bir tanesi
Gülşen'e,
Nereden biliyorsun geniş olduğunu?
de
Gülşen'e hiç Nişantaşı'nda sahnede giydiği kıyafetle rastlayan oldu mu ya da Ortaköy'de?
Yani söylediğin zaman da bozuluyorlar ha.
Sahne, bunu elli bin defa anlattık. Sahne bambaşka bir yer. Sahnenin şovu, sahnenin görsel kabiliyeti, sahnenin yıldızı bambaşka bir şey.
Gel anlat. Gel anlat. Gel anlat.
İnersin, makyajını silersin, palyaçonun ağladığı, güldüğü yer oradadır perde kapandığı an itibariyle. Palyaço eve giderken sokaktaki herkesi güldürmüyor. Bu insanların da bir günlük hayatları var, bir de sahne hayatları var. Sahnede rekabet var.
Yani.
Hande var, Gülşen var, Sıla var, Simge var. Anladın mı? Alt kadro İrem var. E şimdi bunların arasında sen çıtayı kendince en yükseğe çekeceksin.
Bir de
En yakının kim? Dikkat edersen eskiden Hande ile Demet dövüşüyorlardı. Şimdi Hande ile Gülşen'e döndü ibre. Demet bir skala geri kaldı. Şimdi ikisi dövüşüyorlar bu, bu konuda. E bunu da ağırladık işte Perşembe günü. Erkan Özarman buradaydı. Hande'nin bir davete gittiği kıyafet için adam döndü dedi ki yıllarını yurt dışında starların arasında geçirmiş menajer Erkan Özarman. Hande normal bir kıyafette gelseydi ben evine gönderirdim. Hande bir popstar. Hande geceye böyle katılmak zorunda.
aynen. Aynen abi.
Farklı olmalı.
Ama işte
Yoksa herkes gibi normal pullu payetli bir tuvaletle oraya girirse Hande star olmaktan kurtulur. İmzasını öyle atacak oraya. Gülşen sahnede onu giyecek, o imzayı atacak ama inecek. Ozan Çolakoğlu'nun karısı Azur'un annesi Gülşen olarak hayatına devam edecek.
bunu.
Biz bu sınırı çözemiyoruz. Halk olarak da gazeteciler olarak da. Orası başka bir yer.
Artı Ozan Çolakoğlu mes mesleğin içinde karı koca onlar.
Orası şovun yeri.
Yani onu anlatmaya çalışıyorum.
Tabii canım yani bunun genişlikle menişlikle ne alakası var?
Ha şey, hani geniş biliyormuş bir çirkin.
Olur mu öyle şey?
Her şeyden haberim var, çirkinleşmekten haberin yok.
Birisi de diyor ki ya istediği yerde diyor görüntü verir diyor. Rahibe Teresa mı diyor, size ne diyor.
Verir canım.
Doğru söylüyor.
Ya biz ha işin gırgırındayız hani daha neresi kaldı diye.
Doğru söylüyor.
Evet yani şimdi aslına bakarsanız biz bu filmi daha önce gördük sevgili seyirciler. Yani o kadar çok gördük ki biz bunların zaten, biz bunların derken küçümseyerek söylemiyorum.
Ablaları neler yaptılar ya?
Yok canım.
Bu hanımefendilerin, bu starların, bu starcıkların, bu şarkıcıların nereden nereye doğru evrileceğini az çok tahmin edebiliyoruz. Ha belki yanılabiliriz bazılarında. Bakalım inşallah e, yani böyle e, aşırı derecede birbirlerini, birilerini taklit ederek bir yerlere gelmeye çalışan tipler iyi bir şeyler yaparlar da biz de deriz ki ya biz hakkını yemişiz filan. Yani gerçekten özür dileriz filan deriz yani. Ama diyeceğimizi de pek sanmıyoruz. Çünkü biz biliyoruz bu hikayeleri.
Yani.
Neyse başka bir hikayeye geçelim.